Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Köklü ifadelerin nihayet sonuna geldik. Bu son videomuzu da çekiyoruz ve bu konuyu da kapatmış olduk. Çarpanla ayırma konumuza geçeceğiz arkadaşlar. O da önemli bir konu. Evet, şimdi 7. ve 8. soruları ödev olarak bırakmıştım sizlere. Hemen bunların çözümünü yapalım. Şimdi bu iki tane ifade var. Köklü ifade. İfadesinin aşağıdaki hangisine eşittir diyor. Bu da çıkmış bir soruydu. Bakın bunları nasıl yazıyorduk? A üzeri bunun kuvveti 1 olduğundan dolayı 1 bölü x diye yazarız. Çarpı bu da a üzeri 1 bölü y değil midir? Üslü sayılarda çarpmada tabanlar aynısı, üstleri topluyorduk. 1 bölü x artı 1 bölü y. Bu da eşittir. Toplarken paydadan eşitlerim. Bunu y ile bunu da x ile genişletirsem ne olur? A üzeri x artı y bölü x çarpı y oldu. Şimdi bunu gene köklü sayıya dönüştürürsem a üzeri ilk önce üstteki sayının kuvvetidir. Önce can sonra canan demiştik hatırlarsanız. Bunu x artı y'inci kuvveti kökün derecede x çarpı y oluyor. Cevabımız da Denizli olmuş olur. Hemen bu soruya bakalım. İşlemin sonucu kaçtır? Bakın 10'un karesi dursun. Bir 100 yani bu çarpı. Şimdi bunun küp kök derecesini nasıl hesaplarız arkadaşlar? Bakın kolay bir yöntem ben size söylemiştim. 0,064. Bir bunu bulalım. Çünkü bak bunun karesi olduğundan dolayı iki tane bu köklü sayıdan var. Bulduğumuz sayının karesini alacağız. Şimdi eğer bu üçüncü derecedense virgülden sonra kaç basamak var? Bakıyorum 1, 2, 3. 3 basamak varsa bunu 1 basamağa düşürüyordu. Eğer ikinci derecedense virgülden sonra 2 basamak varsa 1 basamağa dönüştürüyordu. Hiç virgül yokmuş gibi düşünüyoruz. 64 neyin küpüdür? 4 kere 16, 64, 4'ün küpüdür. Yani küp kök 64 4 diye çıkacaktı. O zaman bu sayıyı 4 gibi çıkarıyoruz. Ama virgülden sonra 3 basamak varsa derece 3 olduğundan dolayı 1'e düşürüyoruz. Yani 0,4 diye çıkar bu. Aynı şekilde bu da 0,4 diye çıkacak arkadaşlar. Bunları yazdığım zaman da ne olur? 4 kere 16, 0,16 da bunun cevabı olur. Yani şurası 0,16 olarak çıktı. Yüzde de çarpım demişti. Başta 10'un karesi vardı. Hemen cevabımız 16 oldu. Ne kadar pratik olarak yaptık. Öbür türlü olsa ne yapacaktık? 64 bölü 1000 diyecektik. Karelerini yazacaktık. Küp köklerini alacaktık falan filan. Bayağı uzun bir işlem olacaktı. Ama benim dediğim şu mantığı eğer kafanıza oturtursanız çok kolay olur. Bakın karekökte yapalım hemen. 0,64 olsun. Şimdi virgülden sonra iki basamak varsa bir basamağa düşürecek bu. 64 neyin karesidir? 8'in karesidir. Yani bu 0,8 diye çıkar hemen arkadaşlar. Yani mantığı bu şekilde. Hemen sorularımıza devam ediyoruz. 9. sorudayız. Bu şekilde verildiyse bunları bileşik kesire çevirelim. Bileşik kesire nasıl çeviririz? Öndeki sayıyla çarpıp payı ekleriz. 5 kere 5 6 bölü 5. Karekök 6 bölü 5 çarpı karekök 4 kere 4 5 bölü 4.
Çarpı karekök 3 kere 1 3. 1 ekleyi 4. 4 bölü 3. Şimdi köklerin derecesi aynı olduğundan dolayı aynı kök içerisinde birleştirebiliriz bunları. Neden? Çünkü bakın pay ve paydadaki sayılar aynı. Sadeleştirmeleri gördüm ben burada. 6 bölü 5 çarpı 5 bölü 4 çarpı 4 bölü 3. Güzel. Şimdi hemen çapraz sadeleştirmemizi yapalım. 5 ile 5 gitti. 4 ile 4 gitti. Ne kaldı? Kök içerisinde 6 bölü 3. Bu da eşittir kök 2 olarak bulduk arkadaşlar. Cevabımız Adana. Hemen bu soruya bakalım. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Aşağıda ben şunu görüyorum. Bakın kök 3 nedir? Kök 3 çarpı kök 3 değil midir arkadaşlar? Bu kök 3 parantezini alsam burada da bir kök 3 var. O zaman bak payda da ne olur? Kök 3 parantezini aldığım zaman buradan bir kök 3 kaldı ilk sayıdan. Buradan da 1 kalır. Kendi parantezini aldığım zaman 1 kalır. Aradaki işaret eksi 1. Yukarıda ne var? 6 çarpı kök 3 eksi 1 arkadaşlar. Şimdi pay ve payda aynı sayıları götürdük. Bunları hemen çizdik götürdük. 6 bölü kök 3'te cevabımız ama köklü ifade olmayacaktı payda. O zaman kök 3 ile genişletirsem 6 kök 3 bölü 3 bu da eşittir 2 kök 3 olur arkadaşlar. Hemen Adana diye işaretliyoruz. Evet. Hızımızı hiç kaybetmeden devam edelim. Şimdi böyle bir soru var. 1 bölü 2 artı kök 3, 1 bölü kök 3 artı kök 2 artı x bölü kök 2 artı 1 eşittir 2 olduğuna göre x kaçtır? Bu da bir çıkmış bir soru. KPSS'de çıkmıştı. Herhalde 2013'tü yanlış hatırlamıyorsam. Bu 2 eksi kök 3 bunun eşleniğidir arkadaşlar. Burası kök 3 eksi kök 2 eşleniğidir. Bunun kök eşleniği de kök 2 eksi 1. Eşlenik dediğimiz çok kolay. Aradaki işaret artısı eksi eksisi artı yapıyoruz, bu kadar. Başka bir şey yok. O zaman bunları çarparsak düzenleyelim. 2 eksi kök 3 bölü. Bakın 2 kare farkı olduğundan dolayı birincinin karesi eksi ikincinin karesi. 2'nin karesi 4. Kök 3'ün karesi 3. 4 eksi 3 oldu. Artı ikincisi kök 3 eksi kök 2 oldu. 1 ile çarptığımızda demek aynısı. Kök 3'ün karesi 3. Kök 2'nin karesi 2. 3 eksi 2 oldu. Güzel. Bu da x çarpı kök 2 eksi 1 oldu. Bölü 2, kök 2'nin karesi 2. 1'in karesi 1. 2 eksi 1. Çok güzel. Bakın paydalar hep 1 olduğundan dolayı şunları siliyorum. Diğer işlemleri yapacağım şimdi. 2 eksi kök 3 artı kök 3 eksi kök 2 artı x çarpı kök 2 eksi 1 eşittir 2 oldu. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir 2 var. Karşı tarafta 2 var. İki tarafın terazinin iki tarafından aynı ağırlığı aldığın zaman denge bozulmadığı gibi denklemlerde de bozulmaz. Aynı sayıyı çıkardığım zaman eklediğim zaman sadeleştirme yaptık. Eksi kök 3 ile artı kök 3'ü sadeleştirdik. Bakın burada eksi kök 2 var. X çarpı kök 2 eksi 1. Eksi kök 2 karşıya atıyorum. Kök 2 kaldı. Kök 2 eksi 1'i karşı tarafa gönderiyorum. Bölüm olarak gidiyor. Çarpma bölme olarak değiştirdi. Yani bu ne oldu? X eşittir kök 2 bölü kök 2 eksi 1. Bitti mi? Hayır. Hemen bunun eşlenini çarpayım. Kök 2 artı 1 ile çarptığım zaman bu sayıyı kök 2 ile kök 2 artı 1'i çarparsam kök 2 ile kök 2'yi çarpalım ilk önce 2 olur. Kök 2 ile 1'i çarpalım. Bu da ne oldu arkadaşlar? Kök 2 oldu. Birincinin karesi kök 2'nin karesi 2. 1'in karesi de 1'dir. 2 eksi 1 oldu. Bu da payda gene 1 oldu. Sadece pay kısmında 2 artı kök 2 de cevabımız oldu arkadaşlar.
Evet, hemen bu soruya geçiyoruz. Bakın rasyonel sayı 0,4'ten 0,04 çıkmış. 0,4 demek 0,40 demektir. Virgülden sonraki basamak sayısını eşitlersem daha kolay işlem yaparım. Bu ne olur? 0,36. Yani karekök içerisinde 0,36'ymış. Bu da 0,9'dan yani 0,90'dan 0,09'u çıkarın diyor. 0,81. Yani şunun içinde 0,81 var. Hani biraz önce demiştim. Bakın ikinci dereceden köklerin derecesi. O zaman virgülden sonra iki basamak arası bir basamağa düşürüyoruz. 36 neyin karesi? 6'nın. O zaman bu 0,6 olarak çıkar yukarısı. Aşağısı 0,81 9'un karesidir. Virgülden sonra bir basamak olacak. Yani 0,9 olarak çıkacak. Virgülden kurtarırsak iki tarafı da 10 ile çarpsak yani 6 bölü 9. İki tarafı da 3'e bölersem 2 bölü 3 de cevabımız olur. Bakın öbür türlü yapsaydınız bayağı uzun olacaktı. Pratik olarak bunu da bulmuş olduk. Şimdi a artı 1 eşittir. Kökün derecesi 16, karekök içerisinde 5 olduğuna göre kökün derecesi 16, kök içerisinde 5 artı 1, 8. dereceden kök 5 artı 1, 4. dereceden kök 5 artı 1 çarpı kök 5 artı 1. Burada hemen a'yı çekelim. Eşitin a türünün eşiti nedir diyor. A eşittir. 1'i karşı tarafa atıyorum. 16 dereceden kök 5 eksi 1. Şimdi ben bir eşitliği aynı sayıyla çarpıp aynı sayıya bölersem cevap değişir mi arkadaşlar? Değişmez. Ben niye böyle yapıyorum? Şimdi göstereceğim. Bakın eksi 1 ile çarpıyorum. Yani a ile çarptım ve a'ya bölüyorum arkadaşlar. Çünkü bu a demekti. Ben bunu yaptım bakın. Çünkü bakın aynı bir ifadenin hem eksilisi hem artı eşleniği var burada. Eşleniği olunca iki kare farkını uyguluyorduk. Yani bunun karesi 16 kök 5'in birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Bu ne demektir? Bakın bunun karesi deyince arkadaşlar şu kökün derecesini ikiye bölmüş oluruz. Yani 8. dereceden kök 5 eksi 1 olur. Bakın bu o zaman gitti. Ne kaldı geriye? Bakın 8. dereceden kök 5 eksi 1 oldu. Gene aynı işlem yapıyorum. Bakın bir eksilisi var, bir artılısı var. O zaman bunun gene karesini alacağım. 8. dereceden kök 5'in karesi eksi 1'in karesi oldu. Şu cevap. Bu da kökün derecesini yarıya düşürürdü. Kareye alınca. Kökün derecesi 4. dereceden kök 5 eksi 1 oldu. Buraya yazıyorum gene. 4. dereceden kök 5 eksi 1. Bakın burada eksisi burada artısı. Gene iki kare farkıdır. O zaman 4. dereceden kök 5 eksi 1'in karesini alalım. Bunun karesi eksi 1'in karesi. Bu da ikinci dereceden kök 5 eksi 1 oldu. Bakın buraya yazıyorum. Bunu da sildim. O zaman burası kök 5 eksi 1 oldu arkadaşlar. Şu cevap kök 5 eksi 1 ile kök 5 artı 1'i çarpıyorum. Şurada devam edelim. Kök 5 eksi 1 çarpı kök 5 artı 1 böyle aşağıda da a vardı. Şimdi arkadaşlar bakın gene iki kare farkı eşleniyle çarpmışız. O zaman karelerini alalım. Birincinin kök 5'in karesi 5. 1'in karesi de 1'dir. Eksi 1 bölü a. Bu da eşittir 4 bölü a da cevabımız oldu arkadaşlar.
Son iki sorumuz kaldı. Hemen bunları da yapalım. Şimdi karekök içerisinde 2x eksi 1 artı karekök içerisinde 2x artı 6 eşittir 7 eşitliğini sağlayan x değeri nedir? Şimdi böyle sorularda güzel ama uzun bir soru. Arkadaşlar pratik olması açısından sayıları yerine koyun, deneyin arkadaşlar. Hani şu değer nedir? Mesela x nedir gibi sorularda. Hani çözüm kümesi gibi sorularda nedir diye gibi sorularda hemen değer verin arkadaşlar. Mesela 2'yi versem burada 2 kere 2 4 kök 3 kalacak. 1 çıkarsan kök 3. Tam sayı yapması lazımdı sonucu. Çünkü köklü bir sayıyla köklü bir sayı toplarsan tam sayı olmaz. Bu zaten gitti hemen. 3 verirsem 2 kere 3 6 1 eksi kök 5 geldi. Hiç denemeye bile gerek yok gerisini. 4 verirsem 2 kere 4 8 1 çıkar 7 kök 7 geldi. Köklü bir sayı yaptı. 5 verirsem 2 kere 5 10 1 çıkar 9 kök 9 yana 3 geldi. Güzel tam sayı. Bu da tam sayı yaparsa demek ki cevap bulmuş. 2 kere 5 10 16 kök 16 4 de çıkar. 3 artı 4 7. Evet bulduk cevabımızı Denizli. Bakın şimdi işlem yapacağım. İşlemden sonra diyeceksiniz ki ya ben bir tane işlem yapmak istemiyorum falan. Çünkü ne kadar uzun olduğunu göreceksiniz ama güzel bir soru. Gene de çözelim. Alıştırma olsun. 2x eksi 1 karekök içerisinde artı karekök 2x artı 6 eşittir y olsun arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Eksi, artılısını yazıyorum buraya da hemen. Karekök pardon şu eksilisine y dedim. Artılısını da zaten vermiş bize. Bu da 7 oldu. Çünkü artılısını zaten verdiydi. Eksisini de ben y dedim. Ben bunu taraf tarafa çarparsam arkadaşlar bakın iki kare farkı var gene eşlenikle. Birincinin karesini alıyorum. Yani kök x eksi 1'in karesi nedir? 2x eksi 1'dir. Eksi ikincinin karesini alıyorum. Yani 2x artı 6 oldu. Eşittir. Çarptığım zamandan dolayı 7 çarpı y oldu. Şimdi bunu düzenlersem bakın. Bu 2x'ler gidecek. 2x eksi 1 açtığım zaman eksi eksi 2x eksi 6 eşittir 7 çarpı y oldu. Şunlar gitti. Eksi 7 oldu. Eksi 7 eşittir 7 çarpı y. Buradan sadeleştirirsem 7'ye bölersem y eşittir eksi 1. Y'nin eksi 1 olduğunu biliyorum. Şimdi yazarsam kök içerisinde 2x eksi 1 eksi kök içerisinde 2x artı 6 eşittir eksi 1. Bir de bunun artılısını yazalım. 2x eksi 1 artı işareti 2x artı 6 eşittir 7. Bunları taraf tarafa topluyorum ki şu köklü ifadeyi bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Bak iki tane kök içerisinde 2x eksi 1 eşittir ne oldu? 6 oldu. 2'ye bölersem kök içerisinde 2x eksi 1 eşittir 3 oldu. Tabi sınav bitti bu arada. Süre bayağı geçti. 2x eksi 1 eşittir 2 tane de karesini alırsam 3'ün karesi 9. 2x eşittir 10 ve x eşittir 5 bulmuş olduk nihayet. Yani gördüğünüz gibi denemek daha kolay ve pratik.
Evet arkadaşlar, son sorumuzu da bitiriyoruz bu konuyu nihayet. İfadesi bir reel sayıya eşit olduğuna göre bu sayı kaçtır? Şimdi kareköklü sayılarda çift olursa büyük eşittir 0 olacak demiştim. Yani 3a eksi 2b eksi 5 büyük eşittir 0 olacak arkadaşlar. Bu da 3a eksi 2b büyük eşittir 5 demektir. Bu dursun. Bunun içerisi de büyük eşittir 0 olacak. 2b eksi 3a artı 5 büyük eşittir 0. 2b eksi 3a büyük eşittir eksi 5 arkadaşlar. Şimdi ben bunu eksiyle çarparsam bakın 3a eksi 2b eksiyle çarptığım zaman işaret yön değiştirir. Küçük eşittir 5. Şimdi bir sayı aynı ifade 3a eksi 2b 3a eksi 2b hem 5'ten büyük hem de 5'ten küçük olursa ne demektir bu? Yani 3a eksi 2b eşittir 5 olacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani öyle olduğuna göre 3a eksi 2b'yi 5 verirsem bakın burası 5 oldu. 5'ten 5 çıkarın 0. Burası 0 olacak. Burası 5. 2, o zaman ne oldu arkadaşlar? 3a eksi 2b 5 ise bunu eksiyle çarpayım. 2b eksi 3a da eksi 5 oldu. Bakın şurası da eksi 5 oldu. Eksi 5 ile 5'i topluyorum. Burası da 0 oldu. O zaman ne kaldı geriye? Yukarıda 20 çarpı a eksi 25 bölü a artı 2b. Ben 2b yerine şunu yazıyorum. Bakın 3a eksi 2b 5 ise 3a eksi 5 yazıyorum. Hani bunu 2b'yi çekerseniz 3a eksi 5 olur. Şimdi bunu biraz düzenleyelim. Yukarısı 20 çarpı a eksi 25 bölü aşağısı da 4a eksi 5. Pay kısmını 5 parantezine alırsam 4a eksi 5 olur. Bölü 4a eksi 5 de payda da vardı. Çok güzel. O zaman bunlar götürür ve cevabımız da 5 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Ve bu ünitemizin de sonuna geldik. Bu konuyla ilgili bütün soruları çözüyorsunuz. Ve abone olmayan arkadaşlar, videolarımızı izleyen arkadaşlar lütfen abone olmanızı istiyorum. Ve sorularınızı da Facebook grubumuzda paylaşabilirsiniz her zaman. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.